Herkese merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan özel bir videoyla yine karşınızdayım. Evet arkadaşlar, hepimiz onları çok birbirlerine çok yakıştırıyoruz. Ve özel hayatları hakkında hiçbir yerde konuşmayan güzel oyuncularımızın sevgili oldukları dedikodusu çıkmaya başladı. Nermin'in Enfes Mutfağı programında dizi oyuncularımızın birbirlerine olan aşk dolu bakışlarını hiç, hiçbir hayranının, hiçbir fanlarının gözlerinden kaçmadı. İzleyiciler artık onların tam olarak aşık olduklarını, birbirlerine aşk dolu pay- bakıştıklarını hissettiler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, izleyicilerimizin onların birbirlerine olan aşk dolu bakışlarından sonra yeni paylaşımlar yapmasını bekle, beklerken ayrı ayrı paylaşımlar yapan ikilinin en özel fotoğraflarından yeni bir video hazırladım ve bir araya getirdim onları. Umarım hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olup abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.